Selam, hoş geldiniz. İlişkinizle ilgili mesajlar alalım. Hmm. Ah, gelmedi. Hmm. İnançlı bir adım at. O korkulan, cesaret gerektiren ilk adımı at dedi. Konfor alanından çıkmaya karar verdiğin zaman ancak çabalarının ödüllerini, karşılığını alırsın. Peki, bir kişi atılım yapacak. Bu mesaj ona gidiyor. Atılım yapacak. Böyle bir konfor alanı artık onun için neyse oraya bakalım. Aa, evet, sen yeterlisin. Ee, birlikte olacağın kişi, yani belki de kaderinde olan kişi diyeyim. Seni olduğun halinde sevecek. Değişmene gerek yok. Tabii ki toksik davranışlar hariçtir. Hemen <laughs> dipnot düşelim. Ee, yani kim olduğunu, aslında ne olduğunu, özünde var olanın ne olduğunu değiştirmene gerek yok. Ee, biraz korkuları var bu kişinin. Biraz da e, korkularından kaynaklı hep aynı davranışları göstermek gibi bir alışkanlığı var belli ki. Hangi desteği alsam? Şunu alayım. Bakalım, ama adım atacak, buradan çıkmaya karar veriyor. E, neden? Çünkü bir özgüven geliyor. Belki de siz bu insanı karşılıksız sevdiğiniz için ve e, benim için bambaşka bir insan olmalısın, yoksa senin yanında olmam gibi bir rest çekmediğiniz için var çünkü öyle insanlar biliyorsunuz. E, hayatınıza girip de baştan aşağı değiştirmeye yelteniyorlar falan. Peki, ya bakar mısınız? Burada çok sıkışmış, hiç adım atamayan, kendine güvenemeyen biri. Burası çözülecek, böyle hissettim. Yani bu kartta da var zaten. E, gözündeki bağlar çözülecek, etrafındaki bağlar, e, etrafına dizdiği kılıçlar. Bir süredir ama çok hareketsiz kalmış. Yani hmm, konfor alanı olarak ifade ettiğimiz şey her zaman böyle keyif sürmek olmuyor tabii ki. Kendini daha rahat ve güvende ve alışkın hissettiğin yer demek. Kimisi e, acıdan, kimisi kaostan falan besleniyor. Bu da bir konfor alanı. Ee, şimdi e, bu kişinin kendisini çok kapatmış ama e, biraz böyle kendisinden çok başkalarını ve hayatın kendisini suçluyor gibi görünüyor burada. Böyle bir kurban zihniyeti, bir böyle ben mağdurum, mağdur edildim, ee, bana kötülük yapıldı, işte bana haksızlık yapıldı ki yapılmış olabilir, evet. Ama hani dünya üzerinde hangi insanın yapılmadı ki?
Hiçbirimiz bu konularda yalnız değiliz. Ee, biraz böyle dünyaya küsmüş, çevreye küsmüş. Ee, yani evet kendisini suçluyor ama daha çok başkalarını suçluyor. Ee, hak etmediğim şeyler yaşadım. Belki geçmiş ilişkilerinde, belki geçmiş arkadaşlıklarında, e, geçmiş zamanlarında yıllar önce yaşadığı şeyler de olabilir. Özellikle böyle bir daha öncesinde kalbini kıran bir kişi olduysa, üzülerek ayrıldığı, haksızlığa uğradığı bir ilişkisi olduysa, burada hala bunun etkisinden çıkamayan, atamayan, bundan dolayı böyle kendisini çok e, sinmiş hisseden biri var, güçsüz hisseden biri var. Biraz üzücü geldi bana, beni de üzdü. Ee, bakalım devam edelim. <laughs> Bazen çok kapılıp uzun anlatıyorum ama anlaşılmıştır. Sizi de yormayayım muhteşem sesimle. Peki, yani geçmişten günümüze hala bir şeylerin acısını taşıyan, e, bu acıyla sağlıklı bir şekilde baş edemediği için bunu sağlıklı buradan aldığı deneyimi, buradan aldığı dersi böyle kendi hayatında sağlıklı bir yere koyup sağlıklı bir yere oturtamadığı için e, bir şekilde yoluna yine e, olması gereken şekilde böyle pozitif, olumlu ve kabullenilmiş bir şekilde devam edemediği için çok sıkışmış hisseden, sonrasında burayı alışkanlık haline getirip burayı bir konfor alanına dönüştüren ve buradan sonra çıkmak istemeyen, belki de çıkmaya korkan biri var. Ee, geçmiş haksızlıklardan kaynaklanıyor. Burası sizinle ilgili değil, burası bu kişinin kendi geçmişiyle ilgili. Evet, yani çok korkak ve ürkek geldi buradaki kişi. Ee, çok insani yani hepimize olan şeyler. Aynen. Yani ne kadar çok kendisini yalnızlaştırmış. Ee, çok güvendiğim insanlardan hani darbe yedim diyor da olabilir bu arada. Ee, evet. Yani sadece ilişki olması gerekmez dediğim gibi. Güvendiği insanlar böyle belki aile bireyleri ki bazen aile ilişkileri. Ben o konularda çok yorum yapmak istemiyorum ama e, kimine göre kiminin hayatında bazen evet e, olumsuz etkileyen sonuçlar doğurabiliyor. E, ben of buradaki kişi yani inanılmaz geldi ya. Çok yalnız hissediyor kendisini. Yalnız, yalnız, yalnız. E, hala böyle alıp veremediği var geçmişiyle ilgili. Başka insanlara çok kızgın, birilerine, eski sevgili, ya eski dostlar, eski eş, e, çocukluğunda yaşadığı şeyler, ona yaşatılanlar, bilmiyorum zorbalık mı gördü, e, çok haksızlığa uğradığını düşünüyor.
Bir yandan da ben şöyle de görüyorum, yani bu zaten haksızlığa uğramanın karşısında verilen tepkilerde hep şu da vardır. Ee, önce başkalarına kızarsın ama sonra da hani kendine kızarsın. Yani neden böyle bir şeyin bana yapılmasına izin verdim, neden tepki gösteremedim, neden reaksiyon veremedim zamanında. E bundan dolayı kişi böyle kendisini daha çok sorgular, daha çok kızar, daha çok yermeye başlar, sonra daha çok yalnızlaşır. Çok üzücü geldi burası ama burası e, çıkacak yani buradan. Burayı böyle bir e, settingi anlatmak için verdi kartlar. E, kendini burada güvende hissediyor yani yalnızken. Böyle bir güven problemi var. E, hem başka insanlara karşı dediğim gibi hem de biraz da kendisine karşı yani e, hani üst üste benzer deneyimler yaşadıysa bu kişi bu sefer de şey diyor yani ben ben doğru karar veremiyor muyum? Doğru gözlem yapamıyor muyum? İnsanları doğru değerlendiremiyor muyum? Neden gidip yanlış tercihler yapıyorum? Yanlışları buluyorum hep. Bende mi bir problem var? Burada bir içsel bir sorgulama var. Ee, biraz böyle bunları sindirmeye çalışan, öfkesini de yatıştırmaya çalışan biri. E, çünkü hatırladıkça, sorguladıkça öfkeleniyor. Ama bu aslında iyi bir şey. Bir şeyin dışa vurumudur yani. E, burada hala bitmemiş bir hikaye var. Bu kişi şu an için bir e, dinlenişte. Kendi sesini dinlemeye devam ederken e, bir yandan da böyle hani hem öfkesini yatıştırmaya hem kendi kalp kırığını onarmaya hem de bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor. Ama burası bitmiş değil. Yani burası benim geleceğim son nokta. Bundan sonra benim için yapacak bir şey kalmadı diyen biri yok burada. E, bilakis buradan çıkacağını ve hmm, hani başka bir yolda yürümeye başlayacağını bilen, bunun için de aslında bir hazırlık sürecine girecek olan biri var. Değnek dokuzlusu. Ah, peki. Mesajları ister karşı taraf için ister kendiniz için alabilirsiniz. Yani burada sen yeterlisin, değişmene gerek yok. Çok böyle özgüveni düşmüş, kendisini yetersiz hisseden, işte daha önce uğradığı, yaşadığı deneyimlerden dolayı kendisinin yetersiz olduğu hissettirilmiş bu insana. Ama ebeveyn, ama eski partner. Belki de işte e, zorba okul arkadaşları, hani bilmiyorum. Kendi de hatalar yapmış olabilir. Hatasız insan olmadığı gibi. Böyle bir hani ben hmm, yani ben yetersizim, yanlış seçimler yapıyorum, yanlışı çekiyorum. Ya da ben doğru şeyi yapmak istesem de hayat buna izin vermiyor. Hayat önüme hep böyle ilerini çıkartıyor gibi. Biraz da kötüye odaklanmaya alışmış biri var. İşte bu bu konfor alanı dediğimiz şey, aynı düşüncelere sürekli meyletmek. Oranın sana tanıdık gel- gelmesi.
E, bu kişinin kendine özgüveni artacak. Çünkü e, başka insanları suçluyorsa onların aslında kendi yetersizliklerinden dolayı bu kişiye haksızlık yaptığını idrak ediyor. Kendisini suçluyorsa da e, yine bu hisse kapılmasına neden olan insanlardan dolayı bunun böyle olduğunun farkına varıyor burası. E, keşiş çok kuvvetli bir karttır. Güzel. Yani burada böyle hani psikolojik diyeyim, biraz da ruhani bir e, şey var. Aydınlanma ve gelişme süreci var, olgunlaşma süreci var. Ne kadar ağır, ne kadar şey kartlar geldi diyecektim ki tamam, pırıl pırıl geldi zaten. E, bu kişinin kendisiyle ilgili ve başkasıyla ilgili böyle e, bakış açısını çok değiştirmiş bu olaylar. Tekrar e, kim olduğunu hatırlamaya başlıyor. Tekrar e, hayatı anlamlandırmaya başlıyor, ilişkileri anlamlandırmaya başlıyor. E, ben bu kişiye e, destek olan birilerinin de olabileceğini düşünüyorum burada. Normalde bu kart için her zaman bu yorumu yapmam ama e, daha kendisinden daha olgun birisinden destek alıyor olabilir. Ama işte belki yine bir başka bir aile büyüğü, e, akıl danışabileceği bir hoca, belki uzman bir kişi, e, belki böyle kendisine hani örnek aldığı ruhani, spiritüel bir lider olabilir. Dediğim gibi burası bana bunu hiç çok hissettirdi şu noktada. Yani biraz daha gözünün önündeki perdeyi aralayacak, e, biraz daha böyle vizyonu netleştirebileceği, başına gelen kötü olayları anlamlandırabileceği bir süreçte. Bu kişinin böyle biri varsa da evet, çok faydalı, e, gerçekçi bir katkı, gerçekçi bir destek sunuyor bu kişiye. Böyle birisi yoksa da zaten burada yine böyle spiritüel kartlar var. Yani bir anlam arayışı. Ee, hani sadece suçlamak ve sorgulamak değil, bir yerde de böyle olanı kabul etmek ve hani hayatta her şeyin kontrolümüzün kontrolümüz dahilinde olamayacağını bir kabullenişten bahsediyorum. Ee, bilinmezliklerle dolu bir yol. Her zaman riskler olacak, her zaman hayal kırıklıkları olacak, her zaman farklı farklı fırsatlar olacak. Böyle bir, yani çok beni de böyle konuşturdu çünkü hep böyle kartlar geldi. Ee, bu durumlar tabii ki ilişkisine de yansımış. Ee, bu hem kendisine e, olan güven eksikliği hem başka insanlara karşı güven eksikliği. Burası işte yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Ee, yavaş çözülmeye başlıyor. Evet ama müthiş bir güneş kartı attı üstüne. Biraz da böyle bir şey var. Ee, yani korkmadan, hani yani korksan bile bir adım atmak zorundasın. Yoksa hani aynı yerde kalacaksın ve e, o zaman da yaşamış hissetmeyeceksin kendini. E, dediğim gibi böyle kontrol edemeyeceğin bir sürü şey olacak. Bir ilişkide de böyle başladığın gibi devam etmeyebilir. E, devam ettiği sürece olan şeylerle en sonunda yaşanmış olan şeyler birbirinden tamamen farklı olabilir. Hani bütün bunlar aslında Ee, yani olan sürecinde yaşanan şeyler. Ee, bunlar karşısında böyle korkup hani geriye çekilmek, endişelenmek yerine e, bir şekilde elinden geleni yapmak ve sonrasında artık akışa kapılmak ve e, yaşanılacak şeyleri olduğu haliyle kabul etmek gibi bir farkındalığı var. Biraz fazla konuştum. Güzel geliyor burası. Ee, burası neşelenecek yani. Burada neşesine tekrar kavuşan biri var. İlişkinize de yansıyacaktır. Hani böyle bir kartta diyor ya, hani sen zaten bu halinle yeterlisin, değişmene gerek yok. Ee, kendini bulduğunda, kendi içindeki değeri ve anlamı bulduğunda, dünyayı kendi yorumlayış biçimine oturttuğunda e, o zaman işte değişmesine gerek olmadığını anlayacak aslında. Güzel, neşeli kartlar geldi bakın. Okey. Tamam. Ee, böyle şu iki kart birbirine benziyor ama enerjisi çok zıttır. Hani oturmuş böyle e, bir şeylerin başına gelmesini bekleyen e, kartlar diyeceğim. Birinde çok kendini sakınmak var, kendini kapatmak var. E, şu yaşadığı hikayeleri siz bilmiyor olabilirsiniz ya da başlarda saklamış sonradan söyle-, söylüyor olabilir, söyleyecek olabilir. Böyle bir hep kendi içinde bir donukluk var yani, belki de hissettiniz. E, bu kişi bu süreçleri paylaşmıyor evet ama aslında böyle bir mutlu olma isteğini de paylaşmıyor. Bu kişinin bir mutluluk arayışı var yani ki bu bence güzel bir şey. Ee, hayallerini, dileklerini, ilişkiden beklentisini, e, sizinle ilgili olan bağlantısını yani sizinle paylaşmamış olabilir, böyle içten içe hani hep böyle bir dileği kalmış olabilir. Çünkü ben burada çok yalnız birini gördüm. Ama artık bu kişi yalnız, yalnız olmak istemiyor. Kendisine böyle bir e, güvenebileceği bir yoldaş istiyor. Ve onu bu haliyle kabul edecek birisini istiyor. E, böyle birinin hani istediğin anda karşında belirmiyor oluşu senin yetersiz olduğun anlamına gelmiyor. Hani böyle bir mesaj var. Ben kendime güvendiğim sürece zaten e, olduğum insan gibi var olmaya devam edeceğim ve beni bu halimle kabul eden edecek, sevecek olan sevecek, sevmeyecek olan da bir şekilde hayatıma girip çıkmış olacak gibi bir mesajı var burada. Evet, bu kişinin yani kendi psikolojik süreçlerine baktık. Bilmiyorum, aşkla ilgili kartlar alayım mı sizinle ilgili? E, çok derin konulara girdi. Belki de işte size hiç anlatma fırsatını bulamadı. Çünkü çok sakınmış, kendisini kapatmış biri. Ama bundan sonra her şeyi paylaşmak istiyor. Bakın burası e, çok güzel bir partnerlik kartıdır aslında. E, her zaman böyle şey olması gerekmez yani, işte kupa şövalyesi, aşıklar, kupa ikilisi, yani tılsım üçlüsü çok daha e, derin ve böyle karşılığı olan bir paylaşımı anlatır. <clears throat> Ee, sadece böyle duygularla değil, yani akılla, mantıkla, hani e, sağduyuyla, her şeyle bir şeyleri paylaşmak ve birbirine gerçekten destek olmayı gösteren bir karttır. Ben böyle gördüğüm zaman severim bu kartı. Her zaman tabii aynı anlama gelmese de. Peki ben burada e, böyle baby steps görüyorum. Ne kadar korksa da bu kişi. Çünkü gerçekten çok korkuyor, çok endişeli. Ya neden bu kadar korkuyor? Neden bu kadar donuk? Neden adım atamıyor bir türlü? Hani anlayamıyorum da her şeyini anlatmıyor dediğiniz biri varsa, burayla uyumlandıysanız evet, bu kişi hala gerçekten çok korkmaya devam ediyor. Eski kalp kırıklığından dolayı e, ama hani bir yaşadığın deneyim bütün artık ya kaç milyar insan varsa hepsiyle aynı deneyimi yaşa, yaşayacaksın diye bir kural olmadığını illaki anlayacak, kabul edecek. Böyle içi hani ürperse de size adım atarken iletişimsiz kaldığınız biri olabilir bu arada. Çünkü burada bir konuşmayan biri var. Burada da konuşmaya başlayacak olan biri var ve paylaşmaya başlayacak. Hani böyle karnıma ağrılar giriyor. Ee, adım atmak için, konuşmak için ee, ya da hani neler hissettiğimi paylaşabilmek için ya da en basitinden <laughs> yani bir görüşelim demek için ilişkiyi başlatacak bir adım atmak, hani ait sabit olduğun yerden çıkmak için ne, ne kadar çok böyle korksam da ürksem de e, ben bu işi yapmak zorundayım. Buna karar verdim. Bu e, bunu gerçekleştirme azmini göstereceğim. Yani korksam da endişelensem de ben bu adımı atacağım, bu konfor alanından çıkacağım diyen biri var.